Ben şeye dönmek istiyorum yalnız. Hani bir gün gelecek dediniz.
Evet.
Ben o günün geldiğine inanıyorum. Dünyadaki tek süper gücün, belki bu çok şimdi uç bir iddia gibi gelecek size ama dünyadaki tek süper gücün Türkiye olduğuna inanıyorum. Buranın 700 kilometre doğusuna gittiğin zaman ben Makedonya'da yaşadığım bir şey anlatayım size. Oraya gittiğimde ben şunu gördüm. Mezar taşlarının üzerinde ay yıldız işlenmiş. Şimdi orada ufak bir Türk azınlık da var. Dedim ki ya acaba burada şehit olanların hepsi Türk müydü? Yanımdaki rehber dedi ki hayır abi bunlar Arnavut dedi. Peki dedim bu ay yıldızı buraya koymalarının sebebi ne? Bilmiyorum dedi, böyle bir çelişkili bir şeyler anlattı. Sonra bir şehidin babasının evine gittik. Şehidin babasının evinde ben şunu gördüm. Oğlunu yad ettiği bir köşe yapmış. O köşede işte oğlunun çocukluk fotoğraflarını vesaire, en üzerine de Türk bayrağını asmış. Ay yıldızı Türk bayrağını. Dedim ki Türk müsünüz? Değilim dedi. Peki dedim bu Türk bayrağının sebebi ne? Bunun 3 tane sebebi var. Birincisi dedi sizin bayrağınız dünyanın en güzel bayrağı. Bizim gözümüzde bu hilal la ilahe illallah'tır. Bu yıldız Muhammedur Resulullah'tır. İkincisi dedi siz gittiğiniz günden beri bizi burada eziyorlar bu topraklarda. Bunu unutmamak için asıyoruz. Üçüncüsü de bir gün biz sizin mutlaka dönüp geleceğinizi biliyoruz. Ve dönüp geldiğinizde bu bayrakları hazır bulun diye asıyoruz. Şimdi oranın 15.000 kilometre doğusuna gittiğinizde Filipinler Moro'da hala hutbelerin Sultan Abdülhamit adına okunduğunu göreceğiz. Oradan çıkın 16.000 kilometre tekrar batıya gelin. Kamerun'da bir imamın Allah Resulü'nün sancağı İstanbul'dadır. Ve o sancak oradan çıkıp tekrar bu ümmetin önüne düşecek dediğini görürüz. Oradan tekrar çıkın 8.000 kilometre kuzeyine gidin. Sayın Cumhurbaşkanımız Bosna Hersek'e geldi. Büyük bir salon. Devasa bir salon. Acaba salon dolar mı? Acaba Sayın Cumhurbaşkanımıza mahcup olunur mu diye düşündüm. Ama oraya gittiğimde şunu gördüm. Otobüslerle Makedonya'dan çıkıp gelmişler. Otobüslerle ellerinde Türk bayraklarıyla Arnavutlar Arnavutluk'tan çıkıp gelmişler. Bosna'nın her yerinden çıkıp gelmişler. Ve bize orada inanılmaz bir misafirperverlik sergilendi. Ben orada canlı yayın yaparken yanımdaki Bosnalı asker burası sizin dedi. Bana Türkçe burası sizin dedi. Bunu dünyada başka hiçbir millet yaşayamaz. Kendi vatanından uzakta başka bir yerde burası sizin denilmesini yaşayamaz. Bu dev coğrafyayı düşünebiliyor musunuz? Buralarda bizim inanılmaz bir gücümüz var. Bizim süper güç oluşumuz buradan kaynaklanıyor. Biz bu gücün farkına varmak zorundayız. İnanılmaz bir beklenti var Türkiye'ye karşı. Yani gittiğiniz her yerde hiç kimse, hiçbir Kamerunlu Suudi Arabistanlıları beklemiyor. İslam coğrafyasında herkes gözünü İstanbul'a dikmiş ve o bayrağın düştüğü yerden ayağa kalkmasını bekliyor. Yani Anadolu toprakları, daha önce bir dev bir çınarı çıkarmış Anadolu toprakları şu anda ondan daha büyük bir çınara gebe ve o çınarın biz fidan dönemini yaşıyoruz. Ben öyle inanıyorum.
İnşallah.
Bütün her şey onu gösteriyor. Bize kalan bu fidanın çilesini çekmek, öyle inanıyorum.
Ya Moritanya'nın çölünde, üstadım Moritanya'ya, Orta Afrika, 70 yaşında bir ihtiyar bizim göğsümüzdeki Türk bayrağını öperek dedi ki Moritanya düşerse Moritanya düşer. Cezayir düşerse Cezayir düşer. Türkiye düşerse ümmet düşer. Allah Türkiye'ye yardım etsin dedi. Allah benim ömrümden alsın. Recep Tayyip Erdoğan'a versin. Neden dedim? Halife-i Müslim'in dedi. Halife olmadığını anlatmaya çalıştım. Adam inanmadı.